Merhaba, ben Selçuk Çetiner. yedi Ekim'de doğanların özellikleri. yedi Ekim'de doğanlar, Terazi burcunun estetik, denge ve diplomasi anlayışını taşırken, numerolojik olarak yedi sayısının getirdiği derin düşünce, analiz yeteneği ve ruhsal farkındalık enerjisini de içlerinde barındırırlar. yedi sayısı, bilgelik, araştırma, sezgi ve içsel keşif ile ilişkilidir. Bu nedenle yedi Ekim doğumluları sadece sosyal, nazik ve uyumlu bireyler değil, aynı zamanda derin düşünen, gizemli ve ruhsal yönü güçlü kişilerdir. Bu kişiler, Terazi burcunun sosyal doğasını taşırken, aynı zamanda iç dünyalarında derin bir sorgulama ve analiz süreci yaşarlar. İnsanlarla iletişim kurmada doğal bir yetenekleri vardır, ancak zaman zaman yalnız kalmaya ve içsel dünyalarını keşfetmeye ihtiyaç duyarlar. Hayata dair büyük sorular sorarlar ve yüzeysel konular yerine derin düşünce gerektiren konulara ilgi duyarlar. yedi Ekim doğumlularının en büyük motivasyonu, bilgiyi, anlamı ve gerçeği keşfetmektir. Onlar için başarı, sadece dış dünyada elde edilen kazanımlarla sınırlı değildir, içsel keşif, ruhsal farkındalık ve zihinsel gelişimde en az maddi başarı kadar önemlidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, bilge, analitik ve vizyon sahibi bireyler olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. yedi Ekim'de doğanlar, dışarıdan bakıldığında gizemli, düşünceli ve karizmatik bireyler olarak algılanırlar. Terazi burcunun getirdiği çekicilik ve sosyal uyum yeteneği, yedi sayısının entelektüel ve ruhsal derinliğiyle birleştiğinde, son derece etkileyici, düşündürücü ve farklı bir karakter ortaya çıkar. Duygusal olarak, ilişkilerinde entelektüel uyum, ruhsal derinlik ve karşılıklı anlayış ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve bağlılık değil, aynı zamanda onların zihinlerini besleyecek sohbetler, derin düşünceler ve içsel keşif yolculuğunda eşlik edecek bir uyum beklerler. Onlar için aşk, fiziksel veya sadece romantik bir çekim değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir bağdır. Eğer bir ilişkide yüzeysellik veya anlamsız tartışmalar hissederlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, anlamlı bir bağ kurmaktır. Duygularını kolayca açığa vurmazlar ve çoğu zaman iç dünyalarını derinlemesine yaşayan bireylerdir. Ancak, eğer birine gerçekten güvenir ve bağlanırlarsa, son derece sadık, içten ve destekleyici bir partner olabilirler. Sevdiklerine karşı oldukça derin duygular besler, ancak bazen duygularını açıkça ifade etmekte zorlanabilirler. İnsanların yüzeysel yaklaşımlarına tahammül edemezler ve bu yüzden arkadaş veya partner seçimlerinde son derece seçici davranırlar.
Eğer ilişkilerinde daha fazla açıklık ve duygusal ifade geliştirebilirlerse, daha sağlıklı ve tatmin edici bağlar kurabilirler. Zihinsel ve ruhsal yapı. yedi Ekim doğumluları, analitik düşünme yetenekleri ile sezgisel zekalarını mükemmel bir şekilde birleştirebilen bireylerdir. Olayları sadece mantıksal olarak değerlendirmek yerine, derinlemesine analiz eder ve sezgileriyle harmanlarlar. Terazi burcunun getirdiği diplomatik zekayı, yedi sayısının ruhsal ve entelektüel derinliğiyle birleştirdiklerinde, mistik, zeki ve araştırmacı bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın anlamını sorgulayan ve yüksek farkındalığa sahip bireylerdir. Yüzeysel bilgiler onları tatmin etmez, daha derine inmek, gizli olanı keşfetmek ve bilinmeyeni anlamlandırmak isterler. Sezgileri güçlüdür ve çoğu zaman olayların nasıl gelişeceğini önceden hissedebilirler. Meditasyon, felsefe, psikoloji, astroloji, okültizm veya spiritüel öğretiler gibi alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla analitik yaklaşımları nedeniyle sezgilerini tam olarak dinlemekte zorlanabilirler. Bu bireyler, genellikle bilim, akademi, psikoloji, yazarlık, sanat veya felsefe gibi derin araştırmalar gerektiren alanlara ilgi duyarlar. Bilgiye ve öğrenmeye duydukları ilgi onları araştırmacı, akademisyen veya öğretmen yapabilir. Ancak bazen fazla soyut düşüncelere dalarak gerçek dünyadan kopabilirler. Eğer vizyonlarını pratik bir yaklaşımla birleştirebilirlerse, çok başarılı olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. İçe kapanıklık, zihinsel dünyaları o kadar yoğun olabilir ki, bazen insanlardan uzaklaşabilir ve yalnızlığı fazla içselleştirebilirler. Daha sosyal olmaları faydalı olacaktır. Aşırı düşünme ve kararsızlık, her şeyi derinlemesine analiz ettikleri için, karar vermekte zorlanabilirler. Daha sezgisel hareket etmeyi öğrenmeleri önemlidir. Başkalarının onayına daha az bağlı olmalıdırlar, insanların düşüncelerine fazla takılabilirler. Kendilerine güvenerek hareket etmeleri gereklidir. Duygusal ifade zorlukları, duygularını anlamakta ve ifade etmekte zorlanabilirler. Daha açık olmaları ve duygularını paylaşmaları ilişkilerinde faydalı olacaktır. Güçlü yönleri. Sezgisel ve bilge, insanları ve olayları derinlemesine anlayabilir ve onlara rehberlik edebilirler. Derin düşünme yeteneği, bilim, felsefe ve psikoloji gibi alanlarda derinlemesine düşünebilir ve araştırmalar yapabilirler. Bağımsız ve özgün, kendi yollarını çizmeyi sever ve başkalarının etkisinden kolayca çıkabilirler.
Dengeli ve adaletli, insanlar arasındaki uyumu ve dengeyi sağlama konusunda doğal bir yetenekleri vardır. Sıra dışı ve vizyoner, yaratıcı bakış açılarıyla olaylara farklı bir perspektiften yaklaşabilirler. Öneriler. Daha sosyal olmalıdırlar. Bilgiye ve iç dünyalarına yönelmeleri harika bir özellik olsa da, insanlarla bağlantıda kalmaları ve sosyal bağlarını güçlendirmeleri önemlidir. Duygularını daha açıkça ifade etmelidirler. Sevdikleriyle daha güçlü bağlar kurmak için iç dünyalarını paylaşmayı öğrenmeleri gereklidir. Gerçek dünya ile bağlarını güçlendirmelidirler. Soyut kavramlar ve ruhsal keşifler önemli olsa da, günlük yaşamın içinde kalmayı öğrenmeleri faydalı olacaktır. Sezgilerine güvenmelidirler. Mantık ve sezgiyi dengeli bir şekilde kullanarak daha sağlıklı kararlar alabilirler. Sembolizm ve elementler. Element, hava, terazi etkisi. Gezegen, Venüs, Neptün, aşk, diplomasi, sezgisel farkındalık, idealizm. Numeroloji, yedi, bilgelik, ruhsal farkındalık, analiz. Taşları, ametist, zihinsel netlik ve sezgi, lapis lazuli, bilgelik ve ruhsal farkındalık, obsidyen, koruma ve derin anlayış. Ruhsal hayvanları, baykuş, bilgelik ve sezgi, kurt, bağımsızlık ve sadakat. yedi Ekim'de doğanlar, derin zekaları ve ruhsal farkındalıklarıyla büyük başarılar elde edebilirler. Eğer sosyal yönlerini geliştirir ve duygularını daha açık ifade edebilirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yaşam sürebilirler.